Videomuza başlamadan önce size çok güzel bir sürprizimiz var. Boyunca haftalık elli lira vereceğiz. Larımız çok kolay. Videomuzu beğenin,
abone olun. Yorumlara telefon numaranızı
ya da Instagram hesabınızı yazın. Instagram hesabımızı takip edin. Videoya geçelim. Arkadaşlar ben Talha, Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız.
ben Enes.
Birbirimize yemek vereceğiz ve tahmin edeceğiz. Hadi başlayalım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Of ya, Ben kazanamadım.
ben kazandım. İşte oldu. Ben bunu al.
Havuç.
Ya bildi bildi bildi.
Hı.
Bunu verdi.
Ne?
Biber. Şimdi sıra.
Ah.
Ne?
Yine ver.
<laughs> Şeftali. Evet doğru bildin. Hepsini.
Bu ne? Soğan. Soğan soğan.
Hayır.
Limon.
Hayır. Hayır.
Bilemedim. Bu ne?
Şimdi Enes bilemedi, gözünü açacak.
Neydi?
Bir dakika. Burayı tuttum sandım.
Bu ne?
Bu
Tavuk.
Ya, bir tane vardı. Havuç bu. Bunu bilemedin bak.
Bu tavuktu. Şimdi sıra bende.
Salatalık.
Ya bildi. Bileceğim. <laughs> Limon. Limon, limon, limon. Bunu vereceğim.
Elma.
<laughs> Hayır. Yine.
Armut.
Evet doğru bildi. Aç. Bunu vereceğim.
Aa, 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 yumuşak, yumuşak.
Yaptı.
Videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ben zaten ıslandım bakın.